Evet arkadaşlar, Knidos Antik Kenti'ndeyiz. Profesör Doktor Ertekin doksan altı ile beraberiz. Ee, tabii burada bulunma sebebimiz aslında İslam arkeolojisinin yitiklerinden olan İslami yazıları e, yani okumak. Tabii bu arada e, yani işin ehline İslam arkeolojisini sormadan da edemedik. İslam arkeolojisi şu an dünya arkeolojisi içerisinde hangi konumdadır, hangi konumda olmalı ve Türkiye'deki arkeolojinin, İslam arkeolojisinin durumu nedir? Ertekin doksan altı hocama soralım istedik.
Evet, e, teşekkür ediyorum. E, öncelikle arkeolojinin bilim alt bilim dalları arasında e, İslam arkeolojisi son yıllarda ülkemizde e, gittikçe önem kazanan bir ana bilim dalı olarak karşımıza çıkmakta. E, <coughs> bunun temel nedeni ülkemizde e, özellikle e, yine son yıllardaki yapılan arkeolojik kazı ve araştırmalarda elde edilen, e, bu konudaki elde edilen verilerin e, dikkate, e, dikkat çekecek şekilde e, artmaya başlamasıdır. Bu örnekte de özellikle Knidos'un özel bir yeri vardır ki buradaki Emeviler dönemine özellikle İstanbul fetih seferleriyle alakalı yazıtların olmuş olması bu konuda da Knidos'u direkt bir bağlantılı hale getirmektedir. Tabii ki bir bilim dalı olarak arkeolojinin alt ana bilim dallarından İslam arkeolojisini incelerken ya da bu konuyla ilgili çalışmaları gerçekleştirilirken dikkat edilmesi gereken hususlar var. Bunun temel başında ne yazık ki özellikle erken dönem İslam sanatı, İslam fetihleri ya da İslam kültürüyle ilgili veriler, bulgular aslına bakarsanız ülkemizde çoğu sadece ülkemizde değil Akdeniz Havzası'nda oldukça kısıtlı olarak algılanmaktadır. Çünkü o dönemdeki Roma İmparatorluğu ve İslam fetihleri arasındaki ilişkiler bunun belirginleşmesine engel olmaktadır. Fakat dikkatli gözlemler ve çıkan buluntuların, verilerin dikkatli incelenmesi bu konuda önemli atılımların gerçekleşmesine neden olmaktadır. İslam arkeolojisi ülkemizde son yıllarda biraz önce ifade ettiğim üzere dikkati çeker şekilde ele alınmaya başlamıştır. Özellikle üniversitelerimizde bir bilim dalı olarak öğrenci kabul etmeye başlamış ve bununla birlikte de tabii ki yanında bazı önemli hususları da getirmiştir. Bundaki temel hususlardan bir tanesi arkeoloji bölümü olarak açıldığı zaman, İslam arkeolojisi bölümü olarak açıldığı zaman İslam arkeolojisi ile ilgili mezunların istihdamı ile ilgili önemli bir problem yaşanmaktadır. Çünkü e, İslam arkeolojisi mezunlarının e, tam anlamıyla e, tanımlanmasının yapılması bu konuda gerekli, gereklidir. E, mezunların çalışacakları müzelerdeki durumları, pozisyonlarının belirlenmesi gerekiyor. Ki e, bu sayede de hem bilim dalı olarak, hem bir bilim dalı olarak hem de aynı zamanda e, müzelerimizde ayrı bir e, departman olarak burası da e, gelişmeyi sağlayacaktır. İslam arkeolojisinde dikkatimizi e, çeken önemli hususlardan birisi de şu ki e, verilerin değerlendirme yöntemi. Biz klasik arkeolog olarak, klasik arkeolog olarak tabii ki e, insan elinden çıkmış ki arkeolojinin genel tanımı içerisinde insan elinden çıkmış olan her türlü objeyi e, belgeleriyle, kültür tabakalarıyla birlikte açığa çıkartıp değerlendiren e, bir bilim dalı olarak karşımıza çıkmaktadır. E, İslam arkeolojisi de bunun içerisinde İslam'ın doğuşuyla birlikte, ancak burada dikkat etmemiz gereken hususlardan bir tanesi en azından coğrafi olarak İslam'ın doğuşundan öncesi ve sonrası dönemlerin iyi ayrımının yapılması ve buna göre de e, bu değerlendirme içerisinde arkeolojik buluntuların e, çalışılması ve bilim dünyasıyla paylaşılması gerekmektedir.
Evet. Hocam teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.